Bir patlama daha meydana geldi. O anlar kameralarla böyle kaydedildi. Meksika'daki Popocatépetl yanardağında yeni bir patlama meydana geldi. Meksika Ulusal Afet Önleme Merkezi'nin yayınladığı günlük rapora göre yanardağda son 24 saatte bir patlama ve yanardağ ağzından 52 kez gaz ve duman çıkışı gerçekleşti. Raporda patlamalar sonucunda yanardağ ağzından çıkarak havaya karışan küllerin rüzgarın etkisiyle kuzeydoğu yönüne doğru yayıldığı bildirildi. Bu yöndeki eyaletlerdeki halkın muhtemel kül yağışı ve yağmurla birlikte oluşabilecek çamur akıntılarına karşı önlem almaları tavsiye edildi. Yetkililer yanardağdaki patlama faaliyetinin düşük ila orta ölçekte devam etmesini beklendiğini belirtti. Her an patlama yaşanma ihtimali bulunduğu için çevreye düşebilecek taş ve çakıllar sebebiyle de bölge halkının yanardağ çevresinden uzak durmaları konusunda uyardı. Büfeye daldı, patladı. İşte böyle alev aldı. Görüntüler Suudi Arabistan'ın liman kenti Jazan'dan. Aşırı hız yapan bir araç yol kenarındaki büfeye daldı. Araç kazanın şiddetiyle patladı. Sonra da alev aldı. Patlama sırasında büfenin arka kapısından bir kişinin kaçtığı görüldü. Tunus'ta göstericiler parlamento seçimlerini protesto etti. Tunus'ta Özgür Anayasa Partisi lideri Abir Moussi liderliğinde Birleşmiş Milletler binası önünde yüzlerce kişinin katılımıyla protesto düzenlendi. Göstericiler Cumhurbaşkanı Kais Saied tarafından alınan parlamento seçimleri kararını protesto etti. Protestocular Tunus bayrakları açarak Arap Baharı bitti, seçimler suçtur, yasa dışı seçimleri tanımayacağı sloganları attı.
Dediğimiz bir harç var biliyorsunuz. Bu iki katına çıkacak bir. Ve e-mail kayıt ücretlerine zam gelecek. Yanlış yani küsuratlı söylüyorum. 2000 küsür lira olan epeyce yükselecek. Rakamı tam veremedim şu anda, birazdan <laughs> bilgi alacağım. 6000 liraya çıkacak. İnanılmaz gerçekten. Çok yüksek, çok yüksek. BTK'ya sevgiler. Telefon almak isteyenler Türkiye'nin Gürcistan'a açılan Sarp sınır kapısında yoğunluk yaşanmasına sebep oldu.
Yeni yıl beraberinde zamlı fiyatları da getirince vatandaşlar telefon almak için sınır kapılarına akın etti. Yeni yıla sayılı günler kala Sarp sınır kapısında yoğunluk oluştu. Yeni yılda yurt dışına çıkış harcı 150 TL'den 300 TL'ye çıkacak. Ayrıca IMEI kayıt ücretleri de %122 oranında zamlanacak. Durum böyle olunca telefon almak için Gürcistan'a gitmek isteyen vatandaşlar Artvin'in Kemalpaşa ilçesinde bulunan Sarp sınır kapısına akın etti. Türkiye'nin dört bir yanından gelen binlerce kişinin geçmeye çalıştığı Sarp sınır kapısında uzun kuyruklar oluştu.